bin sekiz yüz yirmi bir yılından sonra yaklaşık iki yüz yıllık sessizliğin ardından geçtiğimiz aylarda patlayan İzlanda'nın tehlikeli yanardağlarından Eyjafjallajökull'de ikinci bir patlama daha meydana gelmesi dikkatleri yine volkanlara çevirdi. Bölge halkının evleri boşaltıldı, kül bulutunun görüş mesafesini engellemesi riski nedeniyle uçuşlar iptal edildi. Diğer taraftan iptal olan programlar, ertelenen iş ve tatil gezileri mağduriyetin boyutunu arttırırken volkanlara karşı öfkeyi ve korkuyu da beraberinde getirdi. Dağarcık Türkiye'nin Mayıs sayısı için tarihte önemli sonuçlar doğurmuş yanardağ patlamalarından, volkanların iklim üzerindeki etkisine ve patlaması muhtemel diğer yanardağlara kadar dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknoloji Enstitüsü'nden Profesör Doktor Doğan Yaşar ile konuştuk. Volkan patlamalarının önemi nedir? Sera gazı olarak tanımladığımız ve sıcaklığın artmasına neden olan başta C O iki gibi gazların tersine işlev gören ve dünyayı soğutan sülfür gazının ana kaynağı olan volkanlar, dünyadaki iklimi kontrol eden regülatörlerin başında gelmektedir. Patladıkları ilk andaki olumsuz etkilerine karşın, özellikle ekvatora yakın bölgelerdeki volkanları yeryüzüne taşıdıkları besleyici elementlerin çok verimli tarım alanları oluşturmaları nedeniyle her türlü tehlikesine karşın hiç kimse volkanların yanından uzaklaşmaz. Yani volkanlar da yaşamın olmazsa olmazlarındandır. Eğer volkanlar patlamazsa dünya yaşanılamayacak kadar sıcak olur ve bu nedenle de yaşam olmazdı. İzlanda'nın Fagradalsfjall yanardağı etrafında meydana gelen depremlerin ardından volkanik faaliyetlerin endişesiyle acil durum ilan edildi. Yetkililer binlerce kişinin yaşadığı Grindavik kasabasında tedbir amaçlı tahliyesine karar verildi. Dünya genelinde her yıl yaşanan yanardağ patlamaları nedeniyle ülkemizdeki aktif volkanlar merak ediliyor. Türkiye'de pek çok aktif volkanik yanardağ bulunuyor. Bu yanardağlardaki hareketlilik ancak takip edilerek saptanabiliyor. Ülkemizde jeolojik olarak farklı tip ve yaşta bulunan volkanlar Türkiye'nin yüzde on altısını kaplıyor. Türkiye'deki aktif volkanik yanardağlar. Türkiye'de en son patlayan volkanik yanardağlardan birisi olan Nemrut Dağı bin dört yüz kırk üç yılında lavlarını püskürttü. Son on bin yıl içinde aktif yanardağların davranışları incelendiğinde ise ülkemizde takip edilmesi gereken yanardağlar şöyle sıralanıyor. Acıgöl Nevşehir, Erciyes Dağı, Göllü Dağı, Hasan Dağı, Karacadağ, Karapınar Volkanik Alanı, Nemrut Dağı, Tendürek Dağı.